İşbirliği yapan bir işletme arayışında. Çin-Pakistan Ekonomik Koridoru iş dünyası üyeleri, potansiyel iş ortaklarını arayabilecekleri en iyi doğrulanmış şirketler listesine erişebilirler. Ayrıca Pakistan, Çin, Türkiye ve Avrupa pazarlarındaki potansiyel iş ortaklarının belirlenmesinde birinci sınıf destek sağlıyoruz. Yardımımızla şirketiniz Çin-Pakistan Ekonomik Koridoru boyunca daha fazla pozlama ve itibar kazanacak ve daha fazla yatırımcı ve iş ortağı çekecektir. BRI ülkeleri, Çin, Türkiye ve Pakistan'daki müşterilerin yardımcı bir temsilciyle bağlantı kurması için tek bir tıklama yeterlidir. Ve bazı potansiyel müşterilerin ilgisini çekmesini sağlayın. Çin ve Pakistan'daki en müreffeh şirketlerin çoğu, firmanızı dikkate alacaktır. Bir ortak bulma, bir proje başlatma, yatırımcı bulma, bir pazara girme veya gerekli kaynakları toplama konusunda tavsiye istendiğinde, sizi yalnızca doğrulanmış dizin listemizdeki şirketlere yönlendireceğiz. Sertifikalı firmaların veri tabanında, şirketinizin adı ve kısa açıklaması, küçük girişimlerden küresel holdinglere kadar her seviyedeki girişimciler tarafından görülebilecektir. Pakistan'daki nitelikli işletmeler ile Türk işletmeleri arasında birinci sınıf köprü kurma hizmeti sunan Pakistan'daki tek platform. Pakistan'daki alıcıları, tedarikçileri, nakliye şirketlerini, üreticileri, serbest ticaret bölgelerini, seyahat acentelerini ve yeni iş ortaklarını arayabilirsiniz. CPECB onaylı şirketler listesinde yöneticileri belirtilen şirketlerin saygın ve güvenilir olduğunu çok iyi bilmek. Pakistan'daki alıcıları, tedarikçileri, nakliye şirketlerini, üreticileri, serbest ticaret bölgelerini, seyahat acentelerini ve yeni iş ortaklarını arayabilirsiniz. CPECB onaylı şirketler listesinde yöneticileri belirtilen şirketlerin saygın ve güvenilir olduğunu çok iyi bilmek. Pakistan'daki alıcıları, tedarikçileri, nakliye şirketlerini, üreticileri, serbest ticaret bölgelerini, seyahat acentelerini ve yeni iş ortaklarını arayabilirsiniz. CPECB onaylı şirketler listesinde yöneticileri belirtilen şirketlerin saygın ve güvenilir olduğunu çok iyi bilmek.